Evet.
Evet, bakıyoruz. Sergen Bey'e bakıyoruz. Evet. Mikrofon. Sergen Bey, mikrofon. Evet, buradayız, çok güzel. Evet. Teşekkür ediyorum.
Hayır, hep konuşuyoruz. Önü kapat.
Arkadaşlar, şu an Sergen'le iPhone'un eski sunumu gibi duruyorum. Hani böyle bir fark. Tekrar merhabalar.
Ee, bunu aldığınızı bilmiyordum. Ee, eğer bilseydim konuşmam. Ee, hepinize çok teşekkür ederiz tekrar. Ee,
Çok keyifli bir partnerim
evet, çok tatlı bir partnerim var. İyi anlaşıyoruz. Allah'tan.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için çok güzel bir video paylaşmış olduk. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin e, çok güzel e, görüntülerini izlemiş oldunuz. Gördüğünüz gibi tribünde oldukça çok heyecan yaptılar.